Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size kardiyak B T'yi e, hasta hazırlığını anlatacağım. Çekimden önceki hasta hazırlığı. İlk önce kardiyak B T çekebilmemiz için e, olması gereken şartlar var. Onlardan bir tanesi çift başlıklı otomatik enjektörümüz. E, bunların bir tanesinde kontrast madde, bir tanesinde e, izotonik su var. Çünkü bunları verirken ikisini birlikte vermemiz gerekiyor. İkincisi B T cihazımızın tabii ki kardiyak B T'ye uygun olması gerekiyor. E, bu da e, en az altmış dört dedektörlü ve yüz yirmi sekiz dedektörlü olması gerekiyor. Bizim cihazımız yüz yirmi sekiz dedektörlü, e, şeye uyumlu, e, kardiyak B T'ye uyumlu. Kardiyak B T'den önce e, yapılması gerekenler var. Önce hasta hazırlığımız önemli. E, birincisi, ilk önce nefes kontrolü çok önemli. İkincisi ise hastanın gelmeden en az iki gün önce Beloc kullanması gerekiyor. Ki kalp ritminin düşük olması lazım. Kalp ritmi en az yetmiş ve altında olması lazım kardiyak B T çekilmesi için. O yüzden e, bunu yapabilmek için hem kardiyologla hem de e, bizle hastanın diyalogda olması gerekiyor. Hasta çekimine geldiğinde eğer e, şeye uyumluysa e, pulse oksimetreden şeyine bakıyoruz, kalp e, atım ritmine bakıyoruz. Eğer hastanın kalp atım ritmi yetmiş veya altındaysa çekime uygundur. Ama eğer üstündeyse en az e, beş cc'lik bir hastaya e, çekime girmeden önce Beloc vermesi gerekiyor ki kalp ritmi düşük olsun diye. Şimdi bunları hasta hazırlıkları bitirdikten sonra hastamızı çekime almamız gerekiyor. İlk önce yapmamız gereken bir tane hastamızın olması. O yüzden e, bir arkadaşımdan rica ettim. Sağ olsun beni kırmadı ve bana yardımcı olmak için burada kendisi. E, Yasin Bey, gelir misiniz? Sizi alalım. İlk önce üzerimizdeki çıkaracağız tabii. Çünkü hastayı yatırmadan önce E K G cihazına bağlamamız gerekiyor. E, çünkü e, ilk önce kalp atım ritmini takip etme açısından. Çünkü bunun iki tane çekim yöntemi var. Birisi eğer yetmiş ise altmış ile yetmiş arasında, bir de altmışın altında. Eğer altmışın altındaysa hastaya direkt çekiyoruz, spiral çekiyoruz. Eğer diğeri ise spiral çekmiyoruz. O yüzden hastaya yatırmadan önce E K G cihazına bağlamamız gerekiyor. Şimdi hastayı yatıracağız. Tabii ki yatırmamız gereken ayaklar içeride olacak. Kalbini çekeceğimiz için baş yukarıda olacak. Onun için de hastayı yatıracağız. E K G cihazlarımız var burada. E K G cihazlarımızı bağlamamız gereken yerler var. Onlardan bahsedelim. Bu da E K G cihazı önemli. Zaten E K G cihazlarının hepsinde yapılması gerekenler burada var. Şurada yazıyor. Şunlar üst bölgeye, şu ikisi de alt bölgeye yerleştirilmek gerekiyor. Zaten bunun üzerinde de yerleri yazıyor. Bu kırmızı olan sağ tarafa gelecek. Şimdi onu da gösterelim. Hastamızı yatırdık. E K G cihazını bağlayacağız.
Tabii ki çekime girmeden önce göğüs kıllarının, arkadaşımızın dediği gibi göğüs kıllarının alınması gerekiyor. Bunun için de hastamızı yatıracağız. Hastamızı yatırmadan önce iki tarafa bağlayabiliriz arkadaşlar. Bir, bu klavikulaların en üst bölgesi olan bölgelere. Ama ben buraya yapmak istemiyorum. Genelde benim için en güzel olan yer bu, e, üst klavikuların en uç noktasıdır. Buralara bağlamamız gerekiyor. Şurada zaten şu bölgeler var. Buralardan bize akım sağlıyor. İkincisi, hastayı yatıracağız şimdi. Yatalım. Yatırdığımızda bu kaburganın en alt kısmı var şurada. Buralardan birisine yapıştırıyoruz şu şekilde. Bu şekilde yapıyoruz. Bundan sonra E K G cihazını bağlamamız gereken yerler var. İlk önce şu şekilde tutalım. Bütün E K G cihazları hemen hemen aynı. O yüzden böyle tutacağız. Şu üstteki olanlar, en dıştaki olanlar üst tarafa, ortada olanlar alt tarafa bağlayacağız. Zaten burada yazmış. Şöyle yatırdığımızda R sağ tarafa E K G'sini bağlayacağız. L ise sol tarafın E K G'si. Aynı şekilde alt tarafında olanlar da burada zaten L ve F yazıyor. Bunu yaptığımızda bu mavi yeşil olan, şurada bakalım. F olan sağ taraf, yeşil olan. Şey olan da bu taraf. Diğer siyah olan da sol taraf. Evet, bunları bağladıktan sonra E K G cihazımızı buradan şu şeye basıp hastanın kalp ritmini buradan takip edebiliriz. Bir kere bunların alttakilerin hepsinin yeşil olması lazım ve şu anda hastanın kalp ritmini ölçüyor. Doğru bir şekilde yetmiş bir zaten yetmiş. E K G için uygundur. E, çekim için ve e, bunları bitirdikten sonra hastaya en az üç sefer nefes tutmasını söyleyeceğiz. Hastaya derin nefes al, tut diyeceğiz ki E K G cihazında e, şeyin ne kadar düştüğünü görmek istiyoruz, kalp ritmini. Çünkü çekimimizi ona göre içeride ayarlayacağız. Çekim tekniğini. Hastayı yatırdık. E, bunları nefes tutmanı bitirdikten sonra üç dört sefer hangisi uygunsa hastaya o şekilde söyleyeceğiz çekimi girerken. Nefes al, tut komutunu verdikten sonra çekimimizi içeriden başlayacağız. Çekim tekniğimiz böyle. Daha sonraki videoda size e, içerideki çekim tekniğini göstereceğiz. Hastaya kontrast madde olarak e, anjiyoya uygun kontrast maddeler vermemiz gerekiyor. Normal kontrasttan daha ziyade, hani çekimlerdekinden ziyade daha çok böyle işte Visipaque türü veya e, Omnipaque'un üç yüz elliliklerini vermemiz daha uygun. E, çünkü kardiyak görüntüleyeceğimiz için e, bunu yapmamız gerekiyor. Bunları yapmamızın nedeni de kalp ritimlerindeki kalbin en az atış yaptığı yerde yakalamak için. Onun için bu pozisyonları veriyoruz. Evet, burada e, bitirebiliriz çekimimizi. Bu hasta hazırlığıydı. Teşekkürler.
Kapatabilirsin.